Merhabalar arkadaşlar, videoya geçmeden önce Bozkurt Medya'yı tanıtacağım sizlere. Bozkurt Medya nedir? Bozkurt Medya tam bir destek çıkma platformudur. Sizlere, bizlere, bana, hepimize bir destek çıkma platformudur. Hepimize destek çıkıyorlar. Sağ olsun Fırat kardeşime de buradan selamlar olsun. Beyler, buralarda ne yapabilirsiniz, neler yapabilirsiniz ufak bir özet geçeyim. Sizler burada ücretsiz bir şekilde YouTube kanalınız varsa, M T A platformunuz varsa, ister bilişim üzerine Discord'unuz varsa, Discord sunucularınız varsa bunları ücretsiz bir şekilde burada oda açtırıyorsunuz. Oradan istediğiniz bir şekilde paylaşabiliyorsunuz ki benim de odam burada var. Buralardan ben de paylaşabiliyorum. Gerek reklam yapabiliyorsunuz. Kendi sunucunuzun reklamları var. Belli bir saatler arasında reklamlar yapabiliyorsunuz. Script paylaşımları oluyor. Map paylaşımları ve tasarım paylaşımları şeklinde oluyor. İsterseniz ekip arayabiliyorsunuz. Scripter arayabiliyorsunuz. Developer arayabiliyorsunuz. Gerek bütün her şeyi arayabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Ayrıyeten de ücretli ve ücretsiz kısmı da var. Onu da sizler de sunucuya gidip bunlara bakabilirsiniz ki kendileri inan çok iyi insanlardır. Yani yönetim ekibi de olsun, Fırat Bey de olsun, kendileri de olsun, bütün yönetim ekibi kadrosu çok iyiler, çok nezihler, saygılılar, her türlü her işinize koşar, yardımcı oluyorlar. Bütün her şekilde dediğim gibi videonun başında da destek çıkıyorlar. Sizlerin bir sorunu, bir sıkıntısı olsa da buradan yardımcı oluyorlar. Sizler de katılmak isterseniz açıklama kısmında linki bulunuyor. Pavel T V ekranlarına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Vinewood Roleplay'deyiz. Bildiğiniz Samp'ı M T A'ya taşımışlar. Kendileri buradalar. Ekipçe hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Beyler ufaktan zaten ben bir söyledim ama sizlerden de konseptini alalım. Hem sunucunuzun.
M T A'da görünmemiş sistemleri getirmeye çalışıyoruz. Politikaları uygulamaya çalışıyoruz arkadaşlar. M T A camiası biliyorsunuz kalitesiz rol ortamıyla alınıyor. Biz bunu değiştirmeye geldik ekipçe. Bunu istiyoruz aslında, hedefliyoruz. Hedefimiz bu.
Güzel. Peki yetkili alımınız açık mı?
Yetkili alımımız şu an için açık değil ama yakın süre içinde açmayı planlıyoruz.
Tamamdır. O zaman bir de departman alımlarınız açık mı? Onu da ufaktan soralım. Ondan sonra sistemlerimize geçelim.
Departman alımları, alımlarımız bildiğim kadarıyla şu an için açık. Gidip L S P D'ye başvurabilirler arkadaşlar.
Şu an sunucumuz açık halde değil mi? Oyuncularımız oynayacak halde mi?
Evet, şu an şu an açık halde abi.
Aynen abi, şu an sınırsız, yani sorunsuz bir şekilde aktif, öyle diyeyim.
Sorunsuz bir şekilde aktif. O zaman sıradan sistemlerimize geçelim.
Tamamdır abi. Bu tarafta bir balıkçılık sistemimiz var abi. Şöyle istiyorsan slash fly'la hemen ben seni çekeyim.
Dur bende var mı?
Ay, tamam abi.
Zaten geldim. Tamam.
Abi bizim önceliğimiz burada e, çoğunlukla balık yerlerini zaten biliyorsun abi. Şurada ilerideki yerlerde oluyor çoğunlukla.
Hı hı.
Biz buraya taşımaya karar verdik abi. Buradan slash balık yazıp komutu kullanabiliyorsun. E, istiyorsan bak be abi, oradan yem alıyorsun.
Hemen yazdım. Açılan ekranda yem almak istiyorum.
Aynen abi.
Ee, bir kod geliyor. Onları giriyorsunuz beyler. Ben hadi sizin için gireyim. on adet yem aldım. Şimdi nereye gidiyorum?
Aynen. Abi burada istediğin bir yere geçip slash balik tut yazdıktan sonra balığı, balığı zaten tutmaya başlıyor. İstiyorsan abi gerisini Kadir'le Miraç eklesin. Burada level sistemi var. Onlar daha bilgili çünkü.
Evet abi, ben geçeyim devreye. Slash balik level yazdığın zaman abi sana bir görüyorsun. Yaz istersen abi, ben de yazayım.
Yazayım.
Şu an sende sıfır bölü beş yüz yazıyordur büyük ihtimal.
Bana şöyle yazdı.
Ee, abi,
Ha, balıkçı leveliniz, mesleğiniz leveliniz level sıfırdır yazıyor. Toplam tuttuğunuz balıklar sıfırdır. En altında bir sonraki level için sıfır ile beş yüz kadarıdır yazıyor.
Aynen abi.
evet abi. Abi mesela bir balık tuttun. beş yüze kadar tuttuğun zaman seni level bire atıyor. Sen level üç olduğun zaman daha fazla balık tutmaya başlıyorsun ve burada gidip kendine galeriden bot alabiliyorsun abi. Bot
Bu
Bu.
aldıktan sonra daha hızlı bir şekilde para kasmaya başlayabiliyorsun.
Hmm. Hani bunu farklılaştırmışsınız.
Aynen.
Bayağı böyle geliştirmişsiniz yani.
Ee, abi tam olarak aslında buradaki bizim roleplay'imiz hep aynı mesela çoğunluk. Hep burada balık tutuyorlar abi. Çoğunlukla roleplay burada dönüp gidiyorlar. Biz daha çok balık sistemini biraz daha rol dönsün. Millet açılıp yani uzaklara açılıp daha da ilerlerde rol döndürebilir. Yani hem sohbet edebilir hem balık tutabilir. Öyle düşün abi kısacası.
Evet. Bence güzel olmuş. Düşünceniz de e, hoşuma gitti. Tatlı olmuş. Benim hoşuma gitti. O zaman sıradaki sisteme geçelim.
Ee, Tamamdır abi.
Evet. <clears throat>
Ee, pizzacılık sistemimiz var abi. Oraya istiyorsan hemen gideyim ben.
Tamam, çek beni.
Bir dakika abi, gidiyorum hemen şu an.
Sen giderken de şurada Malibu kulübünü gördüm. Onu da bir ufaktan şöyle mapleri de gezerken göstereyim. Beyler bayağı farklı farklı şeyler eklemişler.
Aynen abi.
Şurada Malibu kulübü var. Vice, e, Vice City'de olan. Ondan sonra başka farklı var mı bu taraflarda?
Var abi. Ee, abi onu istiyorsan sona doğru gösteririz.
Evet abi.
Bayağı aynen.
Starfish standı gö- yok, şimdi gösterelim.
Tamamdır.
Ee, yanıma ışından abi. Aydın neydi?
I D'm yedi kanka.
Abi bak burada Starfish stand var. Buradan düz gittiğimiz zaman bizi yeni bir map bekliyor.
Hı.
<clears throat> Bu...
Oğlum git gitmiyor lan, dur ha. Oho, bayağı büyük bir yer lan burası.
Hı. Evet abi, buraya özel ekipçe beraber yaptık.
Cidden bayağı güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Buraya ayrıyeten bir şehir kurmuşsun. Sanki kasaba gibi veya lüks mekanlar olmuş yani açıkçası.
Ee, abi amacımız tamamen bizim orada şeydi kısacası. Yani hep hep aynı yerlerde rol dönüyor abi. Biz biraz daha bir değiştirmek istedik konsepti, öyle diyeyim ben sana. Hep aynı yerde döneceğine başka farklı yerlerde dönsün istedik.
Abi
Bence mantıklı olmuş, çok güzel. Şimdi bir yere geldik. Beni çektiniz.
Aynen.
burası galeri abi. Şimdi hemen onu göstereyim. İçeriye girerek araç satın alabiliyoruz abi. Hemen gidelim.
Şuradan girdik.
Burada N P C'ye sağ tıklıyoruz M'ye basıp.
Hemen veri tabanı veriler alınıyor diye alındı. Buradan ekranıma çıktı, kocaman bir panel var. Buradan e, para fiyat ya alacağınız fiyat bilgileri yazıyor. Aracın markaları yazıyor. Sizler buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Aracınızı alabiliyorsunuz ki bayağı çok geniş bir arayüzü. Yaklaşık bin yirmi dört tane araba var ama işte SWAT falan arabaları da var burada. Öyle bir şeyler yazıyor. F B I Ranger.
Hmm.
Bunlar falan da.
Onlar abi kaldırılacak. Onları ben yanlışlıkla bu sabah ekledim.
Aynen abi, işte şu an bu sıkıntıları bugün halledeceğiz hepsini, öyle diyeyim ben sana.
<laughs> Evet, ya bunlar ufak tefek sıkıntılar. Bunları çok takmaya da gerek yok zaten.
Aynen. Abi aynen. I D birin yanına ışınlanırsan abi.
Hemen gidelim.
Burada da aynı sistemde abi bir e, pizza sistemimiz var. Yani pizzacılık. Bunu istiyorsan hiç göstermeyelim. Çünkü bizim de kanalımızda zaten tanıtım var abi. Oradan izleyip şey yapabilirler.
Tamam.
E, abi bir de başka bir amacımız var. Bizim bu bölgede abi girdiğin zaman dakikalık iki dolar kazanmaya başlıyorsun. Roleplay bölgesi olduğu için.
Hmm, sosyal R P bölgesi için bence güzel olmuş.
Evet abi.
Daha tatlı olmuş.
Aynen öyle abi. Millet evet, çoğunlukla roleplay dönsün diye. İkincisi abi bizim sandalye kur sistemimiz var abi. Dağda mesela bir rol olurken şöyle göstereyim.
Kur bakayım sen. Bakalım.
Şöyle göstereyim abi.
Direkt sandalye kuruyor. Şuralara işte oturabiliyorsunuz.
Aynen.
İşte atıyorum yemektir, memektir bilmem ne rolünü çevirebilirsiniz buralarda.
On. Hı hı.
Evet. Ee, diğer sistemimize gidelim abi.
Ee, hı hı.
Bizde ehliyet biraz farklı alınıyor. Diğer bölgeler, diğer sunucularda olmayan bir bölgede. Hemen oraya çekeyim seni abi.
Tahmini bir on dakika sonra abi bu sandalye kalkıyor. Öyle diyeyim ben sana kısacası.
Ha, bunun şeyi yok yani, troll falan kısmında yapamıyorlar. Onu anladım.
Evet.
Abi burada bu bölgeden spam noktasının az e, gerisinde bulunan bu bölgeden e, interior içine girerek ehliyet alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu da kanalımızda mevcut. İstiyorsan abi hiç şey yapmayalım.
Tamam. Beyler zaten aç- açıklama kısmında Discord adresi bulunacak. Ee, onun haricinde zaten e, I P adresi bulunacak. Oralardan gidip bakabilirsiniz. Discord adresinde büyük ihtimalle sosyal e, şeyleri, sosyal hesapları bulunuyordur. Oralardan bakabilirsiniz. Ee, biz ufaktan hem göstermiş, tanıtmış olalım. E, mantığını kısaca anlatmış olalım. O zaman sıradaki sistemimize bakalım.
Şimdi ar-
Hı.
Ee, <clears throat>
Şimdi abi arkadaşlar demeyecek mi bu illegaller ne yapacak? Ee, illegallerin bu sunucuda ne gibi özellikleri var?
Evet.
Ee, bu
buraya abi bu bir yerden sana tanıdık gelecek zaten abi. Dikkatli bakarsan.
Dur bakayım ya.
Şurası abi.
Bunch of Tools abi. Bura Vice'den bildiğin kadarıyla abi silah vesaire alabiliyorsun bu kısımdan.
Ha, bu şey yeri. Abi, abi zaten tanıdık gelmez mi ya?
Burada abi e, kelepçe kırdırma sistemimiz bulunmakta. Şu an inaktif durumda. Çünkü yeni açıldığı için sunucu e, suç oranı az olduğu için eklemedik.
Hı hı.
Bu kısımdan uyuşturucu ekip, uyuşturucu satabilecekleri bir N P C bulunmaktaydı.
Evet.
E, kelepçe kırabiliyorlar.
Kelepçe kırabiliyorlar.
Uyuşturucu ekip uyuşturucu satabilecekleri bir sistem bulunmakta. Onu da şu an için inaktif durumda tutuyoruz. Yakında açılacak.
Ama gayet güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Bunun farklı böyle eklemeniz falan, ara sokaklarda durması bayağı tatlı olmuş. Biraz e, Vice City havası yaratmış yani.
Ee, abi benim yanıma ışınlanabilir misin I D bir? Buraya da L S P D'nin yanına tam olarak bir sosyal R P yeri. Zaten burayı da tanıyabilirsin bazı şeylerden dolayı. Bakabilirsin.
Bir de şöyle bir yukarıdan bakalım. Bayağı farklı olmuş. Tam şeyin yanında.
Yani sohbet edip takılmalık yer abi. L S P D'nin yanında en azından güvenli bir alan abi. Millet birbirine burada hiçbir şey yapamaz.
Hı hı.
Yani biz tamamen abi sunucudaki böyle yani şeyi kaldırmaya çalıştık. Böyle milletin birbirine sıkmasını. Tamamen sosyal R P'ye dönsün, millet eğlensin. Onları kazandırmaya çalıştık.
Bir politikamızdan da bahsedelim abi.
Buyurun.
Şimdi oyuncuların genelinde silah niye yok işte sunucuda silah olsun silah olsun. Biz bunun için bir önlem aldık abi. Silah şehirde bulunacak ama mermi baron tarafından çok az nadir bir şekilde getirilecek. Biz bunun D M'in önüne geçmek için böyle bir politika uyguladık. Ekipçe karar aldık.
Hı hı.
Böyle bir politika uyguluyoruz şu an. Şehirde silah bulunacak ama maalesef mermi bulunmayacak.
Bunun nedeni diye soranlar olacak abi büyük ihtimalle, açıkta söyleyeyim.
Evet.
Açıklayayım abi hemen. Ee, abi bunu yapmamın sebebi millette silah olduğu zaman mermi alıp hemen sıkabiliyor. Ama Baron kısa bir mermi. Mesela otuz mermi verirse sıkamayacak adam kimseye. Çünkü o merminin bir değeri olacak bu sunucuda. Sunucuda merminin değeri olduğu demek ya herkesin birbirine sıkmaması demek abi.
Hı.
Öyle diyeyim kısaca yani. Tamamen çoğunlukla silah kullanmayı engelliyoruz yani.
Evet, bir de bunun piyasası da olur. Yani mermi piyasası çok büyük ölçüde artar ve bu da hani insanlar için büyük para kaynağı gibi bir şey de olabilir.
Evet.
Bence güzel olmuş. Düşüncenizi beğendim. Ben ufaktan da hem İ G S'yi gösterdim sizlere anlatırken hem de etrafı dolaştım. İ G S'niz de biraz daha nostaljik olmuş. Onu da söylemiş olayım.
Evet, İ G S'nin yanında hemen bir tane şey var abi zaten. Trafik alanı. Buraya hemen ışınlanıp bakabilirsin slash fly'la. Hemen sen de istiyorsan.
Trafik alanı ya ha, bir bakayım hemen.
Yani trafik, ay, trafik alanı derken şey, e, araç park etme öyle diyeyim. I D bir abi. I D bir hemen ışınlanabilirsin.
Dur got atayım da. Ha.
Heh, burası abi.
Ha. Tamam. Ha, şu şeyin kısmında.
Evet.
Burası vali binası gibi olmuş. Herhalde vali binası olacak herhalde burası. Belediye binası mı?
Evet abi, belediye binası burası olacak. <clears throat>
Burası da güzel olmuş. Buraya park mark edebilirler. Bayağı tatlı güzel olmuş. Mapleri biraz alışılagelmişin dışında yapmışsınız. Ellerinize kolunuza sağlık diyeyim ben.
Teşekkür ederiz abi.
Burada da böyle bir Kaufman bulunuyor ark- e, arkadaşlar. Burası da taksici bölgesi. Bunu da Vice'den özenle convertledik.
Evet. I D bir abi yine. Burası zaten Vice'deki şey yeri abi. Taksi yeri zaten. Hemen bakarsan gelir.
Evet evet. Biraz Vice City bayağı buraya taşımış gibisiniz. Çok tatlı olmuş. Benim hoşuma gitti. Bak bunlar e, farklılık katmış bayağı bayağı. E, bu taksicilik maksicilik olayında in- şey rolleri aktif olarak döndürülürse bayağı tatlı olur.
Bitirelim mi?
Zaten diğerleri basit abi. Dediğim gibi diğer görevleri zaten çoğunlukla biliyorlardır. Tırcılık görevi olsun, diğer görevler olsun. Onlar aynı şeyler hep aynı yerlerde.
Hı hı. Ya her sunucuda bulunuyor açıkçası.
Arkadaşlar
Onların hani göstermeye gerek yok. Ee, ki bunları her zaman ben herkese söylüyorum. Ee, Olabildiğince alışılagelmişin dışında olan şeyler daha ilgi çekici ve daha güzel oluyor. İnsanlar farklılık görmesi daha çok hoşuna gidiyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. E, Benim E N B'mden kaynaklı büyük ihtimalle kayıp gidiyor olabilir. Hani ekranda öyle gözüküyor ama o sizde kaynaklı olmaz. Büyük ihtimalle E N B ile alakalı benim. Beyler, çok güzel bir sunucu tanıttım sizlere. İnan ben de çok beğendim. Sizlerin de gelip oynamasını tercih ederim yani. Çünkü bayağı farklılaştırmışlar. Biraz Samp havası, biraz Vice City havası bayağı değiştirmişler sunucuları. E, sizler de gelip oynamak isterseniz açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Gelip oynayabilirsiniz. Şu an zaten sunucu aktif bir şekilde. Beni buraya davet ettikleri için kendilerine çok teşekkür ederim. Ekibine çok teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.